Arkadaşlar, arkadaşlar, yepyeni, efsane, inanılmaz bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar S M yirmi dört video, yirmi beş videosu yayında. Şöyle arkadaşlar şunu duyabilmemiz için bir saniye. Evet arkadaşlar. Şimdi e, maçlarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Ben e, biraz oynamıştım arkadaşlar. Biraz baktım oyuna, nasıl oyun. Güzel oyun arkadaşlar. Fenerbahçe'deyiz. Ben Fenerbahçe'de olduğum için Fenerbahçe'deyiz. Eğer arkadaşlar bu videonun devamını gelmek istiyorsanız like, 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 beğeni, beğeni, beğeni. En az on beğeni geçelim. Hadi arkadaşlar, arkanıza yaslanın. Videomuz başlıyor. elli altı puandayız. Kısa kısa on dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Evet, Szymański var. Numara oyuncu seçimi gerekmiş. Kimi seçecek kardeş? Ha, Livakovic gitmiş. Tamam gitsin. Hmm, Gaziantep oynayacağız arkadaşlar. Şöyle bir Ronaldo'muz da var bu arada. Yani gittim. Arkadaşlar çok pardon. Ee, oyun esnasında böyle şeyler olabiliyor. Böyle reklamlar gelebiliyor. Özür dileriz. Pardon. Keyif alıyorsanız like, like, like. Öbür videolarda işte arkadaşlar kırk, kırk izleniyor, beş beğeni alıyor. Yani bu bizi üzüyor. kırk kişi izliyor ama sadece beş kişi beğeniyor. otuz beş kişi beğenmiyor. Dediğim gibi on beğeni gelirse bu videodan devamı gelecek arkadaşlar. Hadi Ronaldo. Abi iki bir, tamam, çok güzel. Hadi. Evet. Maç iki bir bitti. Yani bence arkadaşlar S M'ye şunu yazacağız yorumlarına. Bence kariyer modu getirilirse daha iyi, daha başarılı olabilir. Oo, elli üç milyonumuz var. Şimdi arkadaşlar transferlere başlayalım.
En-Nesyri antrenmanda sakatlanmış. Öyle şey olmaz. Gelecek, geliyor buraya En-Nesyri. Nerede En-Nesyri? Poyraz Yıldırım kiralık listesinde. En-Nesyri burada ayak sakatlığı beş gün yok. Tamam, yerleştir, uygula. Hmm. Ha arkadaşlar bu arada en, evet arkadaşlar bu arada En-Nesyri'nin sözleşmesi bitiyormuş. Sözleşmesini tabii ki yenileyeceğiz. iki yıllık bir sözleşme teklif ediyoruz. Kaç milyon maaş? Bakayım. yetmiş bin lira oluyor. doksan bin hak eder. Hak etti adam. Hak ettiği ücreti talep ediyoruz yani adama. Dzeko sözleşme imzalanmayacak Dzeko'yla. Ronaldo arkadaşlar, Ronaldo'nun da yirmi dokuz golü var. Kentos'un daha hiç golü henüz yok. Önce serbest bırakılmak istiyoruz kardeş, bıraksana ya. Oyunda şu saçmalığı var işte. İstatistiklerimize bakayım. Tamam. Fenerbahçe'de Real Madrid'de otuz üç milyona. Evet. Devam ediyoruz. Real Madrid'le maçı var. Oo, Fenerbahçe. Çok zor bir maç arkadaşlar. Çok. Eğer yeni adayı bakalım. Demet bakalım. Yapma ya. Olacak iş değil ya. En-Nesyri şeyde. Evet arkadaşlar, En-Nesyri ve Amrabat şeylerde nedir adı? Milli takımdan da onun için başka şöyle ilk on birle çıkacağız. Evet. Yani galibiyet istiyoruz. Galibiyet olmasa da beraberlik. Yani çok bir mal, çok işte öyle dört beş sıfır yemek diye yemek de istemiyoruz ama yiyebiliriz de çünkü Real Madrid'in stadı. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi. Oo, attılar, bir tane attılar.
Yani arkadaşlar Real Madrid zaten arkadaşlar buradaki bütün takımları yener. Yani Real Madrid bizi yenmesi normal. Zaten ben Real Madrid'i yeneceğiz diye bir şey demedim. Real Madrid güçlü bir kulüp. Fenerbahçe'den de gerçekte de oyunda da güçlü bir kulüp. İşte yenildik, yapacak bir şeyimiz yok. Sence Evet, Ziraat Türkiye Kupası maçımız var sonrasında da oyuna. Evet. Soccer iki bin yirmi beş Manager. Bu arada arkadaşlar yarın da Car for Sale videosu yayında olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Hadi arkadaşlar hadi. Hadi dostlar. Hadi yine şu Samsun'u bir tane atak, iki tane atak. Evet, maç Samsun'a kaldı arkadaşlar. Tur Samsun'a kaldı. Burada beraber kaldık. Tur Samsun'a kaldı. Beşiktaş'la oynayacağız. Beşiktaş'tan sonra Samsun, sonra işte arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde de bakın sonra Girona var. Sonrasında işte Galatasaray'la maçımız var. Beşiktaş, Beşiktaş'tan sonra yine Samsun, Girona, Galatasaray. Galatasaray'ı yani yeneriz diye düşünüyorum. Ondan sonra Girona, Bodrum, Galatasaray Pazar. Sonra işte arkadaşlar Arkadaşlar maça geçmeden önce bir transferi getirelim. Kadromuza katalım. Şöyle arkadaşlar Çağlar yerine iyi bir bence şeyin vakti geldi. Stoper'in vakti geldi. Evet, paramız elli üç milyonumuz var. Şimdi kimi alabiliriz? Ona bakacağız. Çok para vermek istemiyorum. Pau Torres'i alsak var ya çok iyi olur aslında. Tamam, şu anda Pau Torres'i. Şimdi arkadaşlar Pau Torres'i alacağız ama işte bakalım nasıl alacağız. Düz kırk teklif etse çok mu olur? Çok olur. otuz beş teklif edeceğiz. otuz beş milyon euro. Evet. üç yıllık bir sözleşme, yüz bin euro da maaş teklif ettik. Evet. Arkadaşlar yeni oyuncumuz Pau Torres. Pau Torres yeni futbolcumuz. Atak. Evet arkadaşlar öyle yani arkadaşlar maaş mecburduk yani o oyuncuyu almaya yani. Bakın çünkü gelin bak. Kim var? B K sakat. Pardon, Diego Carlos oynuyor. Pa, e, Skriniar'lı yetmiş dokuzluk olmaz da yani. Hiçbir şey yapamıyorduk yani. Neyse otomatik bir şey yaparız artık. Heh. Evet öyle yaptık. Ondan önce ondan sonra bir çık bir. Nasıl taraftar güvenmiyor bize ya. Yönetim kurulu güvenmiyor, taraf güveniyor. on bir buçuk milyon euro. Bakın arkadaşlar toplam iki yüz on yedi milyon euro gelir elde edip yüz dört milyon, iki yüz beş milyon euro da gider elde etmişiz. Evet işte boş pozisyonlar gerek yok. Yani şu anda Fenerbahçe'de mutluyuz. Gerek yok gitmeye. Arkadaşlar Samsun Spor maçı.
Arkadaşlar reklam geldiğini ara sıra geliyor. Çok özür dilerim arkadaşlar tekrardan. Bu oyunda oynarken zaten arkadaşlar reklamlar gelecek. Haberiniz olsun. Bu son maçta arkadaşlar Ziraat Türkiye Kupası e, son maç, onu da oynayıp videoyu kapatacağız. Kim var? En-Nesyri yok. Dzeko'yu alarak oyna. Yani arkadaşlar şunu diyeyim, beraberlik de önemli. Çünkü biz şu anda lider olduğumuz için hiçbir şey e, lideriz yani şu an. on puan on bir puan fark atmışız zaten aralarında. Evet, beraber kaldık. Bakın arkadaşlar kaç puan fark var? on altı puan fark var aramızda. on altı. Yani arkadaşlar şunu ben şu anda söyleyeyim. Ben işte video yokken de oynamaya devam edeceğim. Mesela arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra, video bittikten sonra da oynayacağım. Ondan sonra da oynayacağım. Ondan sonra da oynayacağım. İşte bakacağız. Ya da hep sizinle beraber oynayacağız. Bakacağız yani değişecek. İlk bir antrenman yapalım. Antrenmansız maça çıkılmaz. Ha. Tamam. Evet. Haydi oynuyoruz. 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 Hadi. Samsun'da, İstanbul'da beraber kaldık. Burada da beraber kalırsak sıfır sıfır. Evet, bir sıfır. Dzeko attı. Aslan Paşa'm benim. iki. Hmm.
Evet arkadaşlar, maçı bitirdik ve tur atlayan taraf oluyoruz. Tebrikler Fenerbahçe'm. Gerçekten arkadaşlar, Fenerbahçe Rangers maçı var. O maçı da konuşacağız tekrardan. Ben kendimi göstermiyorum arkadaşlar. Göstereceğim. Ben size dedim arkadaşlar, bu video kendimi göstereceğim. On, bu video yirmi like gelsin, kendimi göstereceğim. Şimdi oynuyoruz. Kasımpaşa güzel. Evet arkadaşlar. Oo, şunu da diyeyim arkadaşlar. Galatasaray arkadaşlar çıkışa geçti. altıncı ile ikinci sıraya yükseldiler. Okan Buruk yönetiminde. Bakayım. Zaten on dört puan var yine yani. Hiçbir şey değişmemiş. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.